Bir arkadaşımız.
Evet.
Çok da sevdiğimiz bir dostumuz.
Doğum günü kutlu olsun bizler tarafından da.
Eyvallah.
Yüksek yaş etkisini göstermekte biz de görevlerimizi yapıyoruz. Siz de bizi kırmadınız. Çok teşekkür ederiz.
Şu anda o kadar canım sıkılıyor ki bu yağmurun altında burada olduğunuz için. Gerçekten hemen toparlayalım.
Sağ olun.
Siz de bir soteye geçin
Evet.
Tamamdır.
abi.
Filmi konuşalım. Do Not Disturb inanılmaz derecede
Onu başka bir yerde,
Eyvallah.
beğenildi.
başka bir zaman konuşalım.
Bir de o zaman sizi görmüşken çok fazla lafı uzatmadan sonra bugüne kadar konuşmadınız biliyoruz e, boşanma hakkında. Bugün konuşmayacaksınız ama biz yine de soralım, görevimizi yapalım.
Evet.
Evet, konuş.
Bir kelime söylerseniz de çok mutlu oluruz ama.
Abi eyvallah, her şey yolunda. Ölüm var, doğum var, boşanma var. Her şey var. Bu işin içinde var hepsi. Bu da ona benzer bir şey. Çok konuşmaya gerek yok. Her şey yolunda. Herkes iyi, çocuklar iyi, Ceyda iyi, biz iyiyiz. Herkesin keyfi yerinde. Konuşacak bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Sizi çok seviyorum.
Çok sağ olun.
Yorulmayın, yağmur yağıyor. Hadi gidin abi. Ne olur.
Çok sağ olun.
Hadi.
Dikkat edin kendinize.
Yaşa. Çok iyisin.
Ben arabamı alabilir miyim?